Osmanlı İmparatorluğu'nun koca çınarı Ertuğrul Gazi. Videomuza geçmeden önce Gündüz Alp hakkında videoyu kanalın ana sayfasına giderek izleyebilirsiniz. Ertuğrul Gazi doğum tarihi hakkında kesin bilgi verilmese de bazı kaynaklar bin yüz doksan beş, bazı kaynaklar bin yüz doksan sekiz demektedir. Enveri gibi bin yüz seksen dokuz diyenler de vardır. Babası Gündüz Alp'in vefat etmesinden sonra Hayme ana önderliğinde düzenlenen toyda ağabeyleri Sungurtegin ve Gündoğdu geri Ahlat'a dönmek istediler. Fakat Ertuğrul bu karara karşı çıktı ve kardeşi Dündar ile birlikte geride kalan Kayı boyunu da alarak daha batıya göç etmeye devam ettiler. Sivas yakınlarına gelip konakladığında burada Selçuklu ordusu ile büyük bir Moğol birliğinin savaştığını ve Moğolların Selçuklu ordusunu bozmak üzere olduğunu gördü. Ertuğrul Gazi Selçuklu ordusuna yardım edince savaşın seyri de değişti ve savaşı Selçuklu Devleti kazandı. Savaştan sonra Alaaddin Keykubat Ertuğrul Gazi'ye yardımlarından dolayı iltifatlarda bulunarak hilat giydirdi ve Selçuklu ülkesinde yaşamak için göç ettiklerini öğrenince Ankara yakınlarındaki Karacadağ ve çevresini ona verdi. Ertuğrul Gazi Karacadağ'da bir müddet kaldı. Ardından oğlu Savcı Bey'i Sultan Alaaddin Keykubad'a göndererek ondan yeni bir yurt istedi. Osmanlı kaynaklarına göre sultandan gerekli izinleri aldıktan sonra belki de daha verimli topraklar elde etmek için daha batıya doğru hareketle Bizans sınırlarına kadar gelerek Söğüt dolaylarına aşağı Sakarya Havzası'na yerleşti. Burada Bizans sınırlarındaki köy ve kasabalara düzenlemeye başladı. Bu sırada Alaaddin Keykubat ülkesinin batı sınırlarını itaat altına almak amacıyla Bizans topraklarına bir sefer düzenledi. Konya'dan bin iki yüz otuz bir yılında hareket eden ordu Sultan Höyüğü önünde, yani Eskişehir'e geldiğinde Ertuğrul Bey de maiyetiyle birlikte buraya gelerek sultana katıldı. Selçuklu ordusuyla İznik Rum İmparatoru Theodoros Laskaris'e bağlı birlikler arasında bugünkü pazar yeri ile Bozüyük arsındaki Ermeni Derbendi denilen yerde yapılan savaşı, Ertuğrul Bey'in emrindeki akıncı süvarilerinin başarılı mücadelesi sonucunda Selçuklu ordusu kazandı. Bu haber Sultanhöyüğü'nde bulunan Alaaddin Keykubad'a ulaştığında Sultan çok sevindi ve Ertuğrul Gazi'yi taltif ederek Eskişehir ve çevresini kendisine verdi.
Birinci Alaeddin Keykubad bu zaferden sonra bölgenin önemli merkezlerinden olan Karahisar'ı yani Karacahisar'ı kuşattı. Ancak bu sırada Moğolların Anadolu'ya girdikleri haberini alınca şehrin kuşatmasını Ertuğrul Gazi'ye bırakarak geri dönmek zorunda kaldı. Ertuğrul Gazi ve beraberindeki Türkmen beyleri uzun süren bir mücadele sonucunda Karacahisar'ı ele geçirdiler. Şehrin tekfurunu yakalayarak elde edilen ganimetin beşte biriyle birlikte Sultan Alaeddin Keykubad'a gönderdiler. Ganimetin geri kalanını da gaziler arasında paylaştırdılar. Ertuğrul Gazi, Karacahisar Kalesi'ni ele geçirdikten sonra Söğüt üzerine yürüyerek Osmanlı Beyliği'nin ilk baş şehri olan bu yere de hakim oldu. Onun bu başarıları sonucunda Selçuklu Sultanı Söğüt ve çevresini kendisine yurt olarak verdi. Ertuğrul Gazi Söğüt ve çevresine yerleştikten sonra Bizans sınırı boylarında bulunan diğer uç beyleriyle birlikte mücadeleyi sürdürdüğü gibi komşu tekfurlar ile dostluk kurmaya da çalıştı. Özellikle Bilecik ve Lefke tekfurları Ertuğrul Bey ile gayet iyi geçiniyorlardı. Ertuğrul Gazi kendisi gibi Kayı Türklerinden olup Selçukluların Kastamonu Uç Beyi olan Hüsamettin Çoban'ın oğulları ile de dostane münasebetlerde bulunuyordu. Bu şekilde kışları Söğüt'te, yazları da Domaniç yaylalarında geçiren Ertuğrul Gazi zaman zaman Bizans sınırlarındaki bölgelere akınlar düzenliyordu. Onun Bizans'a karşı yaptığı bu akınlar sırasında çevrede bulunan Akçakoca, Samsa Çavuş, Karategin, Aykut Alp ve Konur Alp gibi tecrübeli uç beyleri de etrafında toplanmışlardı. Böylece Söğüt'e yerleşmiş olan Kayı aşireti her geçen gün biraz daha büyüyerek kuvvetlendi. Osmanlı kaynaklarındaki rivayetlere göre Batı Anadolu'da Anadolu Selçuklularına bağlı bir uç beyi olarak faaliyetlerini sürdüren Ertuğrul Gazi, Cimri olayından sonra Bizans sınırlarına gelen Selçuklu Sultanı üçüncü Gıyaseddin Keyhüsrev'i karşılamış ve ona bağlılık bildirip hediyeler takdim etmişti. Bu tarihten sonra Ertuğrul Gazi'nin oldukça yaşlandığı ve Kayı aşiretinin idaresini oğlu Osman Bey'e bıraktığı anlaşılmaktadır. Muhtemelen bu son tarihten kısa bir süre sonra da doksan yaşını aşmış olduğu halde vefat etmiştir. Ölüm tarihi olarak bin iki yüz seksen sekiz veya bin iki yüz seksen dokuz yılları da verilmektedir.
Türbesi Bilecik ili Söğüt ilçesinin bir kilometre doğusunda Söğüt-Bilecik yolu üzerinde bulunmaktadır. Kayı aşiretine mensup olanlar ve özellikle Karakeçili aşireti Ertuğrul Gazi'nin ölümünden sonra onun türbesini manevi bir ziyaret yeri haline getirmişler ve yıllarca burayı ziyaret ederek şölenler tertiplemiş, cirit, güreş gibi milli oyunlarla atalarını anmışlardır. Ertuğrul Gazi'nin türbesi bugün de aynı şekilde ziyaret edilmekte ve Söğüt'te her yıl şenlikler düzenlenmektedir.